Arkadaşlar merhaba, Borsa Beyi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Borsa İstanbul iki bin yirmi bir yılı değerlendirmesi. iki bin yirmi bir yılında Borsa İstanbul'da bizleri bekleyen fırsatlar ve olası riskler ile on ayrı sektörün iki bin yirmi bir yılı beklenti değerlendirmeleri olacaktır. Yapılan değerlendirmeler birden fazla yatırım şirketinin ortalama görüşü olup şahsi fikrim değildir ve yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Şimdi iki bin yirmi bir yılı ile ilgili Borsa İstanbul'un bir değerlendirmesine bakalım. Yıla başlarken bir milyon yüz bin adet olan yerli yatırımcı hesap sayısı iki bin yirmi sonu itibariyle yaklaşık sekiz yüz bin adet artışla iki milyon adet hesaba yaklaştı. iki bin yirmi bir yılında potansiyel halka arzlar ve yaygınlaşan mobil uygulama kullanımıyla bu ilginin sürmesi bekleniyor. iki bin yirmi yılında ciddi bir profil değişimi yaşayan bir Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcı ilgisi yeniden önem kazanacak denilebilir. Bununla birlikte büyük ölçekli halka arzların gündeme gelmesi halinde oluşabilecek likidite talebi ve mevduat faizlerindeki artışın yerli yatırımcı sayısındaki artış ivmesini düşürme ihtimali yabancı yatırımcı ilgisinin önemini artırmakta. iki bin yirmi yılı ilk on ayında beş nokta sekiz milyar dolar çıkış yaşanmasının ardından Kasım iki bin yirmiden bu yana nette yaklaşık bir nokta sekiz milyar dolarlık alış gerçekleştiren yabancı yatırımcıların iki bin yirmi bir yılında risk primini düşüren adımların devamı halinde BIST'teki toparlanmaya katkı sağlamaya devam ettiklerini görebiliriz. Pandemi sürecinde artan yerli yatırımcı ilgisiyle birlikte BİST yüz dışı hisselerin toplam işlem hacmindeki payı yüzde elliye kadar yükselse de Kasım ayı sonrasında öne çıkan yabancı yatırımcı alımlarıyla BİST otuz endeksine dahil hisselerin toplam işlem hacmi içinde payı son iki ayda yüzde elli beşe ulaşmıştır. iki bin yirmi yılında halka arzlar konusunda oldukça hareketli bir dönem yaşansa da Türkiye'de toplam yüz otuz milyon dolarlık halka arz gerçekleşti. Ve bu rakamda, e, Borsa İstanbul'un son on yıl ortalaması beş yüz elli sekiz milyon dolar. iki bin yirmi yılında kısmen artan halka arzların iki bin yirmi bir yılında da ivme kazanması beklenmektedir. Peki Borsa İstanbul için bizleri bekleyen fırsatlar ve olası riskler nelerdir? Öngörülebilecek olan fırsatlar küresel likiditenin yüksek seviyelerini koruması, büyüme beklentilerinin güçlendiği yılın ikinci yarısında faiz indirimi ve mevduat faizlerinde düşüş yaşanması halinde bu sürecin banka karlarını beklenenden daha iyi noktaya taşıma potansiyeli, Hükümetin ekonomi ve hukuk alanında açıklaması beklenen reformları, gelişmekte olan piyasalar endeksi bazında tarihi düşük ağırlıkta bulunan Türk hisse piyasasının yatırımcıları çekmeye devam etmesi olarak öngörülebilir. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık görevinin değişimiyle birlikte dış politik faktörler hisse piyasası gündeminde yeniden ön planda yer alabilir. Bu paralelde Borsa İstanbul için öngörülen risk başlıkları ise salgınla ilgili olarak risklerin gündeme gelmesiyle küresel tarafta risk iştahının yeniden düşmesi, global büyümenin beklentilerden zayıf artması ve gelişmiş ülke hisse değerlemelerine yönelik tartışmaların kısa vadeli düzeltme riskine dönüşmesi, dış politikada Amerika ve Avrupa Birliği ile ilişkilerde tansiyonu yükseltebilecek gelişmelerdir. Bu noktada da dış politika açısından Şubat ayında gerçekleşmesi beklenen NATO zirvesi ve yirmi beş yirmi altı Mart tarihlerinde gerçekleşecek Avrupa Birliği Liderler Zirvesi ilk çeyrekte takip edilebilecek tarihler olarak dikkat çekmektedir. Şimdi sektörlerimize biraz bakalım. Öncelikle bilgi teknolojileri sektörüne bakalım. Faaliyet konusu bilgisayar ve yan ürünleriyle tüketici elektroniği ve telekomünikasyon ürünlerinin toptan ticareti olan bilgi teknolojileri distribütörleri için salgın tedbirleri kapsamında evden öğrenim, evden çalışma ve evlerde daha uzun vakit geçirme sektör satışlarını oldukça olumlu etkilemiştir. Ocak-Eylül iki bin yirmi döneminde bilgisayar teknolojileri satışları yıllık yüzde yüz yedi nokta iki ve ofis malzemeleri ürün grupları satışları ise yüzde otuz altı nokta yedi artmıştır. Türkiye nüfusunun genç ortalama yaşının getirdiği potansiyel bir dinamiklik, tüm sektörlerde yükselen dijital dönüşüm farkındalığı, artan kişi başı gayri safi yurt içi hasıla ve bilgi teknolojileri ürünleri satan yerel ve perakende mağazalarının artan varlığı göz önüne alındığında bilgi teknolojileri sektörü önemli bir büyüme potansiyeli sunmaktadır. Bilgi teknoloji şirketleri donanım ürünlerini Amerikan doları cinsinden satın almaktadır. Tüketiciler de genel olarak bilgi teknoloji harcamalarını özellikle ekonomiyle ilgili endişelerin ve belirsizliklerin arttığı dönemlerde azaltma eğilimindedirler. Dolayısıyla ekonomideki genel daralma ve Türk lirasının Amerikan doları karşısında sert değer kaybı bilgi teknolojileri ürünlerinin maliyetlerinin artmasına ve tüketicilerin taleplerini ötemelerine neden olabilir. Bu olay sektör için önemli bir risk unsurudur. Dayanıklı tüketim sektörüne gelirsek de koronavirüs salgını nedeniyle iki bin yirmi ilk yarısını zorlukla geçiren sektör, tedbirlerin gevşetilmesiyle ertelenmiş talep ve düşük faizli beyaz eşya kredileri destekleriyle yılın ikinci yarısında çift haneli yurt içi satış hacmi rakamlarına ulaşmıştır. Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği verilerine göre beyaz eşya sektörünün altı ana ürün grubunda iç piyasa satış hacmi iki bin yirmide yıllık yüzde on altı buçuk artmıştır.
iki bin yirmi bir yılında hayatın yeniden normale dönmesinin ve kısıtlarını, kısıtlamaların kalkmasının üreticiler için iç talep öngörülebilirliğini yeniden sağlayacağını, ancak doğrudan talep artıcı etkisinin olmayacağını söyleyebiliriz. Yurt içi satış hacminin iki bin yirmi bir yılında yüzde dört civarında büyümesi bekleniyor. İhracat tarafında ise sektörün toplam üretim hacminin yaklaşık yüzde yetmiş sekizi ihracata yönlendirilmektedir. Zayıf Türk lirası ve güçlü euro sektör oyuncularının hem ihracat gelirlerine hem de karlılıklarına olumlu katkı sağlamaktadır. İhracat hacminde iki bin yirmi bir yılında adet olarak yıllık yüzde yedi artış öngörülmektedir. iki bin yirmi bir yılında sektör için en önemli risk unsuru artan ham madde maliyetleri olacaktır. Beyaz eşya üretiminde en önemli maliyet çelik, alüminyum, plastikten oluşan ham madde girdileridir. Üçüncü çeyrekle birlikte çelik fiyatlarında yukarı yönlü bir hareket olmasına karşın sektör oyuncularının uzun dönemli kontratlara dikkate alındığında artan maliyetlerin iki bin yirmi yılı son çeyreğinde de kontrol edilebilir düzeyde olacağını, ancak iki bin yirmi bir yılının ilk çeyrekle birlikte marjların üstünde bir baskı yapabilir. Bu konuya dikkat etmeli. Demir çelik sektöründe ise Dünya Çelik Birliği çelik talebinin iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına göre yüzde üç nokta sekiz artışla bir milyar yedi yüz on yedi milyon tona çıkacağını tahmin ediyor. Çelik talebinin önemli, en önemli alıcısı Çin Halk Cumhuriyeti olup iki bin yirmi yılında yüzde iki nokta üç büyüyen Çin'in iki bin yirmi bir yılında da büyüme trendini sürdürmesi bekleniyor. Pandemi etkisinin azalmaya başlaması beklenen Mayıs ayından itibaren ekonomilerin normale dönmesini ve sonrasında küresel çelik talebinin güçlü kalmaya devam etmesi beklenmektedir. Çelik fiyatları Kasım iki bin yirmiden bu yana önemli ölçüde arttı. Fiyatların genel olarak iki bin yirmi bir yılının tamamında iki bin yirmi yılına göre yüksek seyredeceği öngörülüyor. Bu sebeple de demir çelik sektöründe iki bin yirmi bir yılının tamamı için yüksek karlılık elde edeceği söylenebilir. Ürün fiyatları tırmanırken maliyetin önemli bir kaynağı olan demir cevheri fiyatları da ton başına yüz yetmiş yüz yetmiş beş dolar civarında oldukça yüksek seyrediyor. Düşük stoklar ve daralan pazar koşulları ile birleşince Çin'den gelen talep artışı ham madde maliyeti artışını fazlasıyla açıklıyor. Dünyanın en büyük ikinci demir cevheri üreticisi Vale'nin düşük arz tahminleri önümüzdeki dönemde de demir cevheri fiyatlarının yüksek seyredeceğine dair endişeleri derinleştirdi ve şirket iki bin yirmi birde düşük üretim öngörmektedir. Yurt içinde entegre çelik üreticileri Erdemir ve Kardemir ürün fiyatlarında bu artıştan olumlu etkilenecek. İki şirketin de iki bin yirmi dördüncü çeyrekten itibaren güçlü marj kaydetmesi bekleniyor. Yılın ikinci yarısında ise marjlarda bir miktar normalleşmeyle beraber bu firmaların karlılıklarıyla ön plana çıkmaları bekleniyor.
Gayrimenkul sektöründe ise iki bin yirmi yılında konut satışları Haziran ayında kamu bankalarının başlatmış olduğu ev kredisi kampanyaları sayesinde yıllık bazda yüzde on bir arttı ve bir buçuk milyon adet seviyesinde gerçekleşti. Konut satışları yılın ilk sekiz ayında yüzde kırk iki büyüdükten sonraki dört ay boyunca azalma trendine girdi. Bu dönemde ev kredi faizlerinin yıllık yüzde on bir seviyelerinden yüzde on sekiz seviyelere yükseldiğini belirtelim. iki bin yirmi bir yılının ilk yarısında yüksek faiz trendinin devam edeceği ve dolayısıyla bu durumun ev satışları için destekleyici olmadığını söyleyebiliriz. Yılın ikinci yarısı itibariyle enflasyon ve faizlerdeki düşüş trendiyle birlikte satışlarda bir toparlanma bekleniyor. Yıllık konut satış artış beklentisi iki bin yirmi birde yüzde yedi seviyesindedir. iki bin yirmi yılı özellikle ilk yarısında düşük faiz ortamının etkisiyle satışlar gayrimenkul yatırım ortaklıkları için oldukça güçlü gerçekleşti. Ancak son dönemde artan konut kredi faizleri önümüzdeki dönemde satış performansında yavaşlamaya işaret etmektedir. Dolayısıyla gayrimenkul yatırım ortaklıkları için performanslarının önümüzdeki dönemde sınırlı kalacağını söyleyebiliriz. Havayolları sektörüne bakarsak da iki bin yirmi yılı sadece Türkiye'de değil tüm dünyada kayıp bir yıl oldu. Uluslararası Hava Taşıyıcıları Federasyonu yani I A T A son açıklamasına göre iki bin yirmide havayolu yolcu trafiği yıllık yüzde altmış bir düşüş gösterirken toplam kayıp yüz on sekiz milyar dolar oldu. Türk Hava Yolları şirketinin de benzer Türk, e, Türk Hava Yolu şirketlerinin de benzer bir durum söz konusudur. Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısı iki bin yirmi yılında yüzde altmış iki azalırken bu oran Pegasus'ta yüzde elli ikidir. Maliyetleri minimize etme çabaları tüm iki bin yirmi yılı boyunca etkindi. Özellikle hükümetin açıkladığı kısa çalışma ödeneği, ücretlerde düşük veya kesinti, tedarikçilerle olan anlaşmalarda indirim istenmesi, uçak alım ödemelerinin ötelenmesi havayolu şirketlerinin başvurduğu ana önlemlerdendi. Türk Hava Yolları'nın aylık nakit çıkışı iki yüz elli milyon dolar seviyesindeyken bu rakam Pegasus'ta yirmi beş milyon eurodur. Her iki şirketin mevcut likidite pozisyonları, bankalarla olan kredi kanallarının açık olması ve hükümetin sektörü destekleyici yaklaşımları nedeniyle kısa vadede operasyonlarını sürdürme anlamında herhangi bir sıkıntı yaşamaları beklenmiyor. Ekonomilerin kapalı kalması esnasında iş seyahatlerinin yerini internet üzerinden görüşmelerin alması nedeniyle ilerleyen süreçlerde business class segmentinin havacılıkta yer alacağı düşünülmektedir.
Bu arada Covid on dokuz için yüzde doksanın üzerinde etkili olduğu söylenen aşıya ilişkin haber akışları medyada yer aldı. Bu nedenle son zamanlarda havacılık hisselerinde kısa süreli güçlü bir seyir görüldü. Aşıların dünya çapında dağıtımı zaman alacağından iki bin yirmi bir ikinci yarısına kadar havayolu yolculuğu talebinde güçlü bir iyileşme olacağına inanılmamaktadır. Kış döneminde trafiğin yavaşladığını da düşünürsek iki bin yirmi sonu finansallarında bilançodaki bozulmanın da daha belirgin hale geleceğini, bu yüzden sektör için en kötüsünün bittiğini söylemek için henüz çok erken olduğu söylenebilir. Her ne kadar zayıflayan para birimi nedeniyle Türkiye turistler için cazibesini korusa da mevcut durumda yaz sezonuna ilişkin talebin öngörülebilirliği zayıftır. Bu anlamda da havayolu şirketlerinin hisselerini iyi bakmak, iyi analiz etmek gerekiyor. Otomotiv sektöründe de otomotiv satışlarının geri dönüşü iki bin yirmide göz alıcıydı ve iki yıl üst üste yaşanan büyük daralmaların ardından sektör iki bin yirmi yılı sonunda yıllık yüzde altmış birlik bir büyüme kaydetti. Toplam pazar büyüklüğü de iki bin yirmide yedi yüz doksan altı bin satışa ulaştı. Bu güçlü büyüme ve yüksek hacimli satış adetleri ise hala bir milyon araç eşiğinin çok uzağında. Tahminler bir milyon araç, bir milyon araç büyüklüğündeki bir pazara iki bin yirmi dört yılında ulaşılacağını işaret ediyor. iki bin yirmi yılı satış adetlerinin hem ertelenmiş talep hem de öne çekilmiş talepten olumlu etkilendiğine inanılıyor. Uygun faiz oranları ve T L'deki değer kaybını ve dolayısıyla bunun fiyatlara yansımasını aşmaya çalışan cazip kampanyalar iki bin yirmi yılında tüketici iştahını olumlu anlamda tetikledi. Ağustos ayında yapılan Ö T V matrah revizyonları ise yüzde kırk beş vergi dilimine giren ve genel olarak yerlilik oranı yüksek ve düşük motorlu nispeten ucuz araçlara olan eğilimi destekledi. Bu trendin iki bin yirmi bir yılında da benzer şekilde devam etmesi bekleniyor. T L'deki değer kaybı sonucu fiyat artışları iki bin yirmi bir fiyatlarına yansırken artan faiz oranları da tüketici oto kredisi tarafında tüketici iştahını maalesef arttırmıyor. Ticari araç segmentinde ise büyümenin devam edeceği tahmin ediliyor ve iki bin yirmi bir yılı için yıllık yüzde on büyüme öngörülüyor. E-ticaret faaliyetlerindeki artışın, buna da aşı dahil tüm malzeme, sağlık ürünleri, gıda ve verilen hizmetlerin transferleri, hastalar ve diğer tüm hizmetler gibi, e, bu faaliyetlerin devam edeceği beklentisi etkili. Bu artışta da özellikle hafif ticari araç talebini beslemektedir. E-ticaret salgın sırasında tüm dünyada eşi görülmemiş bir hızla büyüme kaydetti. Pandemi dönemi ise tüm satın alma şeklimizi değiştirdi. Üreticiler ve hizmet verenler hem bireysel hem de kurumsal müşterilerine teslimat yapabilmek için lojistik şirketlerine güveniyor ve tüketiciler artık internet üstünden alışveriş için daha fazla zaman harcamakta.
Bu faktörler satın alma alışkanlıklarımızı değiştirirken artık geriye dönülemeyecek yeni iş yapma şekillerinde ortaya çıkarmaktadır. Bu durumdan da ticari araç satışları olumlu bir şekilde etkilenecektir. Perakende sektöründe ise gıda tarafında iki bin yirmi yılında insanların panik alımlarıyla beraber birinci ve ikinci çeyrekte güçlü satışlar gözlemlenirken bu durumun yaz aylarıyla beraber normalleştiğini ve önümüzdeki dönemde de bu şekilde devam edeceği düşünülmektedir. iki bin yirmi yılı üçüncü çeyreğinde tüm parakendecilerin finansalları piyasa tarafından olumlu karşılandı. Bununla birlikte yükselen enflasyon ve oyuncuların yeni mağaza açışları göz önüne alındığında iki bin yirmi dördüncü çeyrek finansallarında da gıda parakendecilerinin iyi sonuç açıklaması beklenebilir. Aşının herkes için erişilebilir olması zaman alacağından şirket için internet satışları ana satış kanallarından biri olmaya devam edecektir. iki bin yirmi bir yılında karlılıkta belirleyici faktörlerden biri sene başında asgari ücrete yapılan yaklaşık yüzde yirmi ikilik artıştı. Kira stopajında yapılan indirimin ki yüzde on sekizden sekize düşürüldü, iki bin yirmi bir yılı Haziran sonuna kadar uzatılmasının ise personel giderleri tarafından gelecek baskının bir kısmını dengelemesi bekleniyor. Yılın ilk yarısında yüksek seyretmesi beklenen enflasyonla beraber güçlü finansalların devamı beklenebilir. Ayrıca pandemi nedeniyle geçen sene verim alınamayan alışveriş merkezleri ve sahil bölgelerindeki mağazaların ciroya katkı sunması bekleniyor. Düşük borçluluk, defansif özellikleri ve internet satışları ile beraber sürdürülebilir hızlı büyümeleri nedeniyle gıda parakendecileri olan BİM, Migros, Şok gibi firmalar önümüzdeki süreçte de fiyatlamalara bağlı olarak yatırımcıların radarında yer alması tavsiye edilebilir. Petrol, seyahat kısıtlamaları ve mobilaz, mobilaz, e, özür dilerim, mobilizasyondaki yavaşlama ile birlikte devam eden pandemi koşulları petrol ve petrol ürünleri tüketiminde düşürmeye devam ediyor. Özellikle Avrupa ve ülkemizde devam eden ve Nisan ayına göre daha sert kapanma önlemleri ve belirsizliklerin geri dönüşü petrol ve petrol ürünleri tüketiminde de önemli bir daralmaya neden oldu. Tüm bu olumsuz tabloya rağmen Covid on dokuz aşı haberi piyasalar ve tüketimin normalleşmesi açısından olumluydu. Ancak aşı temini sürecinde yaşanan aksaklıklar, aşıların koruyuculuğu konusundaki belirsizlikler ekonomideki normalleşmenin beklenenden daha yavaş olmasına sebep oluyor. OPEC ve OPEC artı ülkeleri beş Ocak'ta düzenlenen on üçüncü OPEC ve OPEC dışı bakanlar toplantısında üretimi günde beş yüz milyon varil artırmayı kabul etti.
Bu kararın ardından Suudi Arabistan Şubat ayından itibaren ham petrol üretimini tek taraflı olarak günde bir milyon varil azaltacağını açıkladı. Suudi Arabistan'ın tek taraflı böyle bir kararı alması düşme eğiliminde olan fiyatları ilk çeyrekte canlı tutacaktır. Bunun da etkileri Ocak ayından itibaren görülmektedir. Uluslararası Enerji Ajansı Brent tipi ham petrol fiyatlarının iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılında ortalama varil başına elli üç dolar olacağını tahmin ediyor. Brent fiyatları iki bin yirmi bir yılında varil başına ortalama kırk iki dolar seviyesindeydi. Uluslararası Enerji Ajansı ayrıca küresel petrol talebinin iki bin yirmi birde beş nokta altı milyon varil ve iki bin yirmi ikide üç nokta üç milyon varil artacağını tahmin ediyor. Bu sektörde yatırım yapmak isteyen arkadaşlar bu konulara dikkat edebilirler. Sağlık sektörüne de bakacak olursak, Türkiye'de Covid on dokuz nedeniyle tüm devlet hastaneleri pandemi hastanesi ilan edildi ve sonrasında da bu hastaneler tam anlamıyla kendilerine artan koronavirüs vakalarıyla mücadele etmeye adadılar. Bu nedenle acil ve komplike tedavilerin ya da operasyonların çoğu özel hastaneler tarafına kaydı. Salgının bir sonucu olarak hastanelere giden trafik hacmindeki düşüşe rağmen özel hastaneler yukarıda belirtilen tedavilerden ötürü gelir kaydetmeye devam etti. Ayrıca hükümetin Mart ayında sağlık uygulama tebliğinde fiyatları yukarı yönlü güncelleme yapması özel sağlık hizmeti sağlayıcılar için bir başka olumlu faktör olmuştur. iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinde özel sağlık hizmet sağlayıcıları hem FAVÖK hem de net kârda beklenenden daha iyi sonuçlar kaydetti. Defansif sektör olması ve sağlıkta yaşanan sorunların sektörü desteklemesi nedeniyle hastane sektörü hisse senetleri Mart ayı ortasından itibaren endeksin üstünde bir performans gösterdi. Dördüncü çeyreğin yine güçlü bir performansa sahip olması bekleniyor. iki bin yirmi bir yılında geri dönmesi muhtemel olan medikal turizm gelirleri ve ertelenmiş tedavilerin daha iyi fiyatlamayla sunulacak olması şirketlerin operasyonlarını olumlu etkileyecektir. Ayrıca düşen borçluluk da hisse performansları açısından destekleyici olacaktır. Ve son olarak da telekom sektörünü inceleyelim. Salgın tedbirleri kapsamında uzaktan çalışma ve online eğitim, data kullanımı, dijital servis ve online kanalların kullanımını arttırdı. dört buçuk G abonelerinin data kullanımı iki bin yirmi üçüncü çeyrekte yıllık yüzde otuz iki buçuk artışla sekiz nokta üç gigabayttan on bir gigabayta çıkmıştır. Üçüncü çeyrekte toplam geniş bant internet abone sayısı yüzde beş artışla seksen milyon olmuştur. En yüksek artış yüzde otuz üçlük bir oranla eve kadar fiber abone sayısında gerçekleşmiştir.
Sabit geniş bant abonelerinin aylık ortalama data kullanımı yıllık yüzde otuz beş artarak iki bin yirmi üçüncü çeyreğinde yüz elli üç gigabayta yükselmiştir. iki bin yirmi bir yılında hayatın yeniden normale dönmesi ve salgın tedbirlerinin kademeli olarak ortadan kalkmasıyla salgın sürecinde kazanılan ve artan müşteri alışkanlıklarının devam edeceği, gelir artışının temel olarak genişleyen faturalı abone bazı ve daha yüksek veri kullanımı etkisiyle desteklenen A R P U satışıyla sağlanması bekleniyor. A R P U müşteri başına ortalama gelir demek Türkçesi. Telekom operatörlerinin dijital iş sistemleri, dijital ödeme sistemleri ve online kanallardan satışlar gibi müşteri başına ortalama gelir dışında büyümenin de süreceği düşünülüyor. Ayrıca hayatın yeniden normale dönmesi olasılığına göre yurt dışı geliş gidişlerdeki artışların desteğiyle sektörde bireysel ve kurumsal roaming gelirleri olumlu etkilenebilir. iki bin yirmi bir yılında altyapı paylaşımı ve ortak altyapı yatırımları ile beraber haber akışlarının daha yoğun olacağını, ancak beş G ihalesi için herhangi bir adımın atılmayacağı düşünülüyor. iki bin yirmi üçüncü çeyreği itibariyle Türkiye'deki bütün işletmecilerin sahip olduğu fiber altyapı yıllık yüzde on bir artışla dört yüz on üç bin kilometreye ulaşmıştır. Bu altyapının da yaklaşık yüzde yetmiş sekizi Türk Telekom'undur. iki bin yirmi yılı üçüncü çeyrek itibariyle abone sayısına göre Turkcell yüzde kırk nokta yedi, Vodafone yüzde otuz bir nokta dört, Türk Telekom Mobil ise yüzde yirmi yedi nokta dokuzluk bir pazar payına sahiptir. Operatörlerin gelecekteki muhtemel beş G yüklü yatırımları için çok sert fiyat ve pazar payı rekabetine gitmeyeceğine, daha çok karlılığa ve serbest nakit akımı verimliliğine odaklanacakları düşünülmektedir. Arkadaşlar, sürçülisan ettiysem affola. Genel olarak iki bin yirmi bir yılının, e, sektörel ve Borsa İstanbul bazında değerlendirmeleri, e, bu şekilde. Sizler de yatırımlarınızı bu anlatmış olduğum, e, değerlendirmelere ve kendi yapacağınız araştırmalara göre genişleterek yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.